Evet, merhaba arkadaşlar. Lif Butik sayfama hoş geldiniz. Ee, çevremden de almış olduğum duyumlarla ben e, temelden başlamak istedim. Yıldız tekniği nasıl olur, fıstık tekniği nasıl olur, life nasıl başlanır? Öncelikle bu videoyu çekmek istedim. Öncelikle yıldız tekniğinde kare lif nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. altı numara tığ kullanıyorum. Beyaz ip gösteriyorum daha net olması için, daha net görünmesi için. Ee, başlayalım. Öncelikle ipimi sabit tutuyorum. Yani öncelikle küçük serçe parmağımı doluyorum. Daha sonra baş parmağımdan e, sabitlemesini sağlıyorum. Tığımı gayet serbest tutuyorum. E, tığımın başına ipi getiriyorum. Baş parmağımla sabitliyorum. Daha sonra geçiriyorum bu şekilde. Diğer tarafa, karşı tarafa geçiriyorum. Tutuyorum ve e, tığımı dolayarak tuttuğum ve ipten geçiriyorum ve böylece bir tane zincir çekmiş oluyorum. Ee, daha sonra fıstığı yapabilmem için, ilk fıstığı yapabilmem için bir tanesini, bir tane zinciri bol bırakıyorum. Daha sonra fıstığın ilk adımını yapıyorum. Yani e, bu bol bıraktığım zincirden başına doladığım zinciri geçiriyorum. Daha kolay olması için ben bu şekilde yapıyorum. Ee, daha sonra tekrar ilk tuttuğum iple üçüncü olmuş oluyor. bir, iki, üç. Dördüncüyü de yapıyorum. Dört tane yaptığımızda ideal olmuş oluyor zaten. Ee, dört tane yaptıktan sonra e, zincire başladığım iple tuttuğum, sabit tuttuğum ipi tutuyorum. Daha sonra tekrar lif yapar, yani lifi yapar gibi baş alıyorum ve bütün yapmış olduğum uzun iplerden e, ipi geçiriyorum. Şu az önce tutuyoruz dediğim ip var ya, bu e, zincirle sabit tuttuğum ip. Onu bırakmıyorum. Onun arasından geçiriyorum. İki tane ilmek başı oldu. İkisini bir doluyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Yani tek fıstığım bu şekilde oluyor. Yıldız e, lifi yapmak için öncelikle fıstık yapmak gerekiyor. Yıldız tekniğinde yapmak için tekrar ipimi uzatıyorum. Yaptığım zincirin arasından geçiriyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar bu zincir olan yerle sabit tuttuğum ipi tutuyorum. Yine doluyorum ve bütün yaptığım uzun ilmeklerden Tığımı geçiriyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Zincir çektiğimde şurada hemen bir boşluk oluşuyor. Yine uzun ilmek çekiyorum. Yine doluyorum. üç, dört. Yine aynı şekilde e, zincir yaptığım yerle sabit tuttuğum ipi tutuyorum, bırakmıyorum. Yani direkt böyle içinden geçirmiyorum. Bunu tutuyorum. Bütün uzun ilmeklerden milimi ve ipimi geçiriyorum. Sabit tuttuğum ipten geçirdikten sonra elimi oradan serbest bırakıyorum. İki tane ilmek başı oldu. Bunları topluyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine uzatıyorum. İlk uzattığımı bir olarak sayıyorum. iki, üç ve dört. Daha sonra yine aynı şekilde ipimi sabit tuttum. İçinden geçirdim ve yine zincir çektim. Bakın serçe parmağıma doluyorum. Baş parmağımla yine doluyorum. Şimdi ben burada e, yıldız tekniğini göstereceğim. Bunlar tekli fıstıktı. Yıldız fıstığın e, zemini oluyor bu şekilde. Şimdi yıldız yıldız tekniğini göstereceğim. iki, üç, dört. Yıldız tekniğinde de köşe yaparken öncelikle bir tane daha fıstık yapıyorum. Siz bunları başa alıp tekrar izleyebilirsiniz eğer anlaşılmadıysa. Şimdi bu köşe olacak. Burası köşe. Yani bu altta kalan kısım değil, köşe kısmı olacak. Şimdi hiç birleştirmeden devam edeceğim. iki, üç ve dört. Şimdi bu köşe olan kısımla alttaki zemin kısmının ortasına, yani şuraya geçiş yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. bir oldu, iki oldu. Üçüncüyü de hemen yanına geçiyorum. iki, üç, dört. Şimdi burada üçünü bir bağlayacağım. Az önce aşağıda tekli tekli bağlamıştık. Şimdi hepsinin içinden buradaki sabit tuttuğum ipi geçirmem gerekiyor. Yine aynı şekilde burada sabitliyorum ipimi. Hepsinden geçirdim. Tek seferde geçirmem gerekiyor. Aynı şekilde sabit tuttuğum ipten oraya geçiriyorum. Ve yıldız tekniğinin ilk adımı burası oluyor. Yani şurası köşe, Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi burada yine aynı şekilde zincir çekiyorum. Siz ipinizin kalınlığına göre iki, üç, dört, beş gibi yapabilirsiniz. Yine bunun dibine, yani şöyle az önce başlamış olduğum yıldız fıstığı bitişine yapıyorum. Bir oldu. Bir yıldızın başına, ikincisi yıldızın gövdesine, üçüncüsü de hemen karşısına. Ben dört tane sarıyorum. Yine aynı şekilde üçünden tek adımda ipimi geçiriyorum. İki tane ilmek başını sabitliyorum ve zincir çekiyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde olacak. Evet, ben sıra sonuna kadar ördüm. Şimdi buradan geri dönüşü göstereceğim. Hemen arkasını çeviriyorum. Yine şu başta yapmış olduğumuz gibi bir köşe oluşturacağız ön-, öncelikle. iki, üç, dört. Şimdi yine sabit tutuyorum. İlmeklerin içinden geçiriyorum. İki ilmek başını tek seferde yine geçirdim ve zincir çektim. Şimdi yıldız fıstığımı oluşturmaya devam ediyorum. Yine dibine iki, üç, dört. Yine karşısına bir, iki, üç, dört. Hepsini bir tek seferde yine geçirdim. Evet, bakın, e, yıldız tekniğini oluşturmuş oldum. Bu şekilde istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Yani ben alt tabanı dört taneden yaptım. Siz isterseniz büyük kare lif yapmak istiyorsanız yani en az on sekiz taneden başlayabilirsiniz. Eğer tabanı on sekiz yaparsanız kenarları da on sekiz tane büyütürseniz kare lif olmuş olur. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar devam ettiğimde size yıldız tekniği tamamıyla göstermiş olacağım. Ben sıra sonuna kadar geldim. Yıldız tekniği de bu şekilde oluyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşürüz.